Evet canlarım, dışarı yanıyor, yanıyor. Giresun çok sıcak. Evet canlarım, bugün günlerden salı. Çok sıcak bir hava var. Evet canlarım, dur nereden açtım ben bunu? Ben hazırlandım. Beni saat on birde e, Sevilcan aradı. Anne dedi, bugün araba bende, kızlarla gezeceğiz. Bugün seni ben götüreyim dedi. E, şeye dedi. İşte götürecek oraya. Sonra e, çocuk da okuldadır, bilmiyorum tam olarak onları da. Sormadım da tamam yavrum dedim. Ondan sonra e, ben oraya bırakırım seni, sonra gelir alırım dedi. Bir saat sürüyor orası. Tamam yavrum dedim. Şimdi onlar, o gelecek. Sevilcan gelecek tabii, orada arkadaşları da var. Batı da onlarla geliyor. Batı da hep onlarla gezecek. Ben de eve geleceğim. Canlarım, ha bunu demişsiniz ki hani kalın değil bu. Yumuşak böyle penye gibi bir şey. Kalını da var içeride ama bu açık renkler kalın değil. Koyular var, onlar kışlık da var. Bu yazlık. Oraya gidince bunu hani demişsiniz ya, buhar seni çok bunaltır. Spor yaparken orada ilk girerken spor aletine binerken başımda örtü vardı ama o örtü. Sonra yanımda bir örtü daha götürüyorum ince, onu takıyorum. Ee, sonra orada tekrar bunu takıyorum gelirken. Hani ince, bu da ince. Ama tabii buralar kapalınca hem spor yapıp, çünkü spor yaptırıyor. Hem spor yapıp da hem bu boğar insanı. Yanımda o yüzden götürüyorum çantamda. Ee, tülbent başörtü, ince başörtü. Hadi şu anda bekleyelim. Geldi Sevilcan. Evet. Şunlardan giy dedi bana ama ayağım şiş olmuyor ki. Şey bana şunlardan giy dedi. Bu çok büyük düşersin dedi ama ben dedim ki yürüyene kadar ben ona alışkınım dedim. Şu an daha değiştiremem çünkü ayağım şiş. Hani oraya girmiyor. Bununla gideceğim. Ay. Ay. Hmm. Ablası hazırlan dedi, Batu da hazırlanamamış bile ya. Bismillah. Uy. O sonradan gelir. Onlar gezmeye gidecekler. Uy.
Ay, başım döndü. Sizin başınızı da döndürdüm. Bunu buradan çıkarmaya çalışıyorum. Ay. Ay. Oh. Kendi başıma da gitseydim. Bile inecektim. Ay. Evet. İşte böyle. Ay. Azıcık dinleneyim, bacak ağrımı yaptı. Kendi başıma onları sordum. Kendi başıma geldim mi bacak ağrımı yaptı. Şimdi buradan ineceğim. Batu geldi. Hı. Kış.
Bilmiyorum ki ya. Yok istiyor da anlamadım.
Ne oldu Songül'üm? Songül'üm.
He, hoş geldiniz yavrum.
Hoş bulduk yavrum.
Çocuktan ben çok bunaldım.
Çok bunaldın değil mi? Çok sıcak.
Çok da sıcak.
Oh.
Aşkım.
Anam, anam, hep baba, hep baba. Hep ayakkabım var çok anam.
Evet.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Daha güzel hiçbir
Kızım azıcık açmadı, az telif getirme. Bir sürü senin teliflerinle uğraştım geçen gezmeye gittiğimde. Ha oraya gideceğiz. Az müziksiz kal. <laughs> Hı, he, otomatik olarak şeyi açıyor.
Otomatik olarak açıyor ya.
Otomatik çalıyor, araba çalış.
Hı hı, araba, araba çalıyor. He, ben bilmiyordum bunu. Evet.
Esra teyze nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyi misin biraz daha?
İyiyim, biraz daha yürüyebiliyorum yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yürüyorsun değil mi?
Açıldın değil mi?
Yavaş yavaş açıldı.
Sen o zaman bir aya kadar daha iyi olursun.
Fizik tedavinin faydası var değil mi?
İyi olurum.
Hmm.
Bayağı var. Onlar senin yapamadığın hareketi onlar sana kıyıyor, yaptırıyor.
Burada bir ücret veriyor musun Esra teyze?
Tabii ücretli üç yüz lira.
Bir saate.
Ee, gidip gelip para şeyde beş yüze geliyor her gün.
Şey ne kadar gideceksin? Kaç ay?
Ee, bir ay. Daha dört gün, bugün beşinci gün gidiliyor.
İyi, bir ayda iyi olursun sen bayağı.
He. He, olurum olurum. Spora geçtik artık.
Tabii.
Spordayız.
Hadi bir de zayıfladın mı?
Daha onu da onu da diyor zaten zayıflayacağım. Canlarım dışarı o kadar güneş ki. <laughs> Arabanın şu yansıması şuraya yansıyor bak. Şuna yansıyor güneşte. Yoksa araba kirli gibi görünüyor, asla kirli değil. Erkan zaten kirli çıkarmaz.
Ben hayat.
Erkan abi kadar titiz bir adam görmedim.
Ha, çok güzel.
Yani.
Aa, bunun yansıması şuraya yansıyor.
Güzel duruyor ama temiz duruyor adam.
Bak
Kadın gibi.
Evet.
gıcır gıcır bu kirli
Dükkanı, tuvaleti dükkan
Evet.
gibi görünüyor.
gibi bu. Onun tuvaletini diyor.
Bak.
Evet.
Kendim temizliyorum dükkanı.
Evet.
Evet geldik.
Ha, araba geldi.
Araba çekmişler. Ta nerelerden ağrı geçeyim bak ben. Aha bak.
Gel.
İnsan o şeyin yoluna araba çeker mi?
Tamam işte gel şimdi onu bırak da yavaş yavaş gidelim, bırak telefonunu.
Ay. Ay.
Gel buraya Esra teyzesi.
Ha buradan bir tane şey bulduk. Tekerlekli sandalye. Yolda çok uzun yürüyemeyeyim. Belim ağrıyor, ayaklarım ağrıyor. Bunu da elimde taşıyorum. Evet canlarım. Önce beş dakikalık buna bindim. Yanımda hiç kimse yok şu anda. O yüzden bıraktılar gittiler ya. Ee, gelecekler. Şu merdivenleri çift çift indim. Arka tarafta çıktım. Tekrar indim. üç dört kere bunu yaptık. İki ayağımı da kullanarak. Tabii sağ ayağımı önce, ben sola alışmışım ya şimdi koruyarak hani. Sağ ayağımı öne atınca sol ayağımı geride bırakmak, onu geriye çekmek o biraz zorlaştı, zor oldu. Ama yaptık, yapacağız da. Şimdi dinlenmeye geçiyorum şuraya. Yürüme bandına, şey yürüme kutularına geçecek miyiz? Paralel he, yere geçeceğiz. Uy, hiç tutunmadan sağ ayağımı yukarıda kaldırarak, hani kaldırıp ikisini bir vurup kaldırarak buraya kadar getirdi beni. Tuttum durmuyor. Tutma dedi. Aa, benim şeyim orada kaldı. Dur. Bolturum orada kaldı. Üf, ayağım çok acıdı. Şimdi cihaz gelecek. Şimdi gelmiş. Okuldan almışlar gelmişler. Şimdi bizim işimiz bitti, biz gidiyoruz.
Evet.
Gelecek kesin. Buraya gelirken asansörde başıma bir şey geldi. Ben bir çıldırdım, bir delirdim, bir anla anlatırım size.
Söylesene.
Başıma bir şey geldi, anlatırım. Ha, geldik. Evet, ha geldik, geçiyorum. Evet. Geldim, bismillah. Arkadaş sürekli anam anam. Şey açılıyor. Şunu açayım da.
Bunlar arkadaşlarıyla yemeğe gittiler. Ben eve geldim. Anam bunlar da ya diyorum gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, yola çıkmayacağım. Gene bir türlü beni rahat bırakmıyorlar. Hadi e, Sevilcan'ın arabayı bırakmaya yeri yoktu. Nereye bırakacak? Beni bıraktı, gittiler. Asansörde arkadaşıyla gittim ben asansöre. Nur'la. Bacım asansör, ben zaten hobim var benim. Yarım saat uzay boşluğunda yolculuk yaptık. Yarım saat. Yani uzay boşluğu, asansör boşluğunda. Biz girdiğimizde şeyden, acilden giriyoruz ya. Baktık e, asansörde iki kişi var. Biri çıktı, biri kaldı. Bütün düğmelerine basılmış asansörün. E, biz de tabii ki şeyde eksi sıfıra bastı. Nur da arkadaşı bu şey, Sevilcan'ın. Yani neyse ya, yutkunayım biraz da. Sonra giremiyoruz bir türlü. Yediye kadar çıkarıyor, dörde indiriyor, altıya çıkarıyor, beşe indiriyor asansör ama e, o kadar çıkardı, yarım saat bizi çıkardı, indirdi, çıkardı, indirdi, oraya indiriyor, oraya kadar çıkarıyor, oraya indiriyor, oraya. Bir türlü sıfıra inemiyor. Bir sürü alt kata, alt, alt kata inemiyoruz. Tabii ben, ben de panik atak tuttu. Ben de bu sefer ya bu nasıl bir şey ya dedim, bu nasıl bir şey? Kızım bir daha bassana, bu nasıl bir şey? İşte biraz orada biraz ben panik ataktan e, biraz şey oldu. Yarım saat yolculuk yaptık ya. Asansör hobim var benim zaten. Kapalı alan hobim var. E bir de elimde şunu da götürmüşüm. E, bunu götürmediydim. Şeyden almıştım. E, şununla arabadan inerken şununla, şu Walker'la indik. İndim. E, o kadar uzun yolu gidemem diye, çünkü yarıda kalıyor belim bacağım. Ayağım yarıda kalıyor artık. Çünkü bayağı uzun bir hastane. Gidemem diye hastanenin önündeki arabadan aldım. Tekerlekli arabadan. Bunu da bu Walker'ı da kapattım, kucağıma aldım. O şekilde gidiyoruz. Ee, içi de dol, doldu. Hep bunu aldım. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, bir sürü aş... Çıkamıyoruz. Aşağı inmiyor. Arkadaş gelmiş, ben böyle insanları sevmeyeyim işte. Bir türlü nedense o Nur arkadaşını o yüzden sevemedim. Çünkü e, gelmiş, bunu da az önce beni almaya Batu geldi. Batu söyledi. Sen e, Acele acele etti ya, hasta kıza, kadını acele ettirilir mi ya? Çabuk çabuk arabada, arabayı çekmeye yer bulamamış ama çekmiş, diğerlerini yemeğe bırakmışlar, yemek kaçıyor. Ondan sonra tabii Sevilcan biraz e, arabayı çekmeye yer bulamamış, kızı alıp gelmiş. E, yani Songül'le şey yemek yiyeceklermiş bunlar hep birlikte. Songül'le o şeyi kızı, beni götüren o kızı, adını unuttum işte, böyle huylandığım zaman unutayım. Nur'u bırakmış lokantaya, nereye bıraktıysa gitmişler oraya. Onlar, o da beni beklermiş işte fizikten çıkmamı, hatta beş dakikasını bile yaptırmadı. Batu beş dakikasını bile yaptırmadı. O beş dakika bile benim için önemi var. Onu bile çıkarttırdı. Beni almaya gelmiş aşağıya. E sen benim şeyimi engelledikten sonra sen neye geliyorsun? Sen beş dakikasını, beş dakika vardı bitmesine. Şimdilik dedi bunu böyle kalsın dedi. Gidelim dedi. Çıkar dedi. Hemşire çıkardı oradaki kızlar. Kız. Gel artık çabuk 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 çabuk. Böyle ya bir bu kadar dedim, ne kadar sen benden panik ataksın. Sen benden acelecisin dedim ona. E bu kadar neyi acele ediyorsun ki sen dedim. Orada beş dakikada çıkarttırdın. E burada da çabuk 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 çabuk. Ya ayak gelebiliyor mu? Sen bu nedir dedim bu böyle. Zaten ben tek başıma gidecektim. İkide bir ben götüreyim diye vicdan yapayım. Yahu sen benim burnumdan getiriyorsun. Neyi vicdan yapıyorsun? Sen bana işkence çektirmek için götürüyorsun beni. Çabuk çabuk çabuk. Asansörün içinde en sonunda öyle dedim. Ya niye bu, bu nedir dedim böyle. Bana hasta kadın yani ayağımdan düşsem ne olacak, bana acele ettiriyorsun. Dedi. Anam çığlık atmaya başladı. Ablam arabayı yer çekemiyor. Arabayı or şeyden al dediler hastanenin kapısından. Arabayı hastanenin kapısı, hastanenin kapısına çekemiyor. Sevcan da dedi evet yani çok dolaştık dedi, durdurmaya yer yok dedi. E kızım o zaman telefon açmasaydınız bana dedim. Yani sorun çünkü. A- araba sorun ama siz birlikte giderken e, gezmeye gidiyorsunuz gidin. E, sormasaydın bana. Neyse gene sağ olsun sordu ama yaptığı bir şey yok. Şoförlük yaptı sadece. Sağ olsun. Onu ben para da verip yaptırıyordum. Gene de Allah razı olsun. Ama diğeri diğer dedi ki Nur bile dedi ki dedi bu çok zor kadın. Allah size sabır versin, sabırlık versin.
Yani çok zor, huysuz, zor bir kadın. Allah size sabırlık versin demiş. Ben bu yüzden sevmiyorum. Hayat boyunca da sadece benim kızımın için, bak son zamanlarda iki sene önce de gelirdi yanıma. Ben yanıma bile istemiyorum. Çünkü ben onun ne olduğunu anladım. İnsanın arkasına, yüzüne gülüp arkasından laf söyleyecek insan o. Bak orada öyle söylemiş. Allah size sabırlık versin demiş. Siz ona iyi bakıyorsunuz. Bakayım bakayım. Benim çocuklarıma gaz verirmiş. İşte o yüzden sevmeyeyim ben o kızı. Niye sevmiyorsun diye bak şeyi çok severim, o hiç laf etmez. Songül'ü ben o Nur'u sevmiyorum. Yani onu evime de kabul etmiyorum. Yıllar önce gelmişti. Artık daha etmiyorum. Çünkü etmediğimin sebebi var. Ben huylandığım bir şeyden huylanırım. Çünkü insan sarrafıyım ben. Yani ama en sonunda bak dediğime de geldim. Hep içimde bu şüphe vardı. Gelmiş çocuklara öyle diyormuş benim çocuklarıma. Batu söyledi onu da. Şey bile dedi, bak dedi Nur bile dedi. Panik atak geçirdim işte hastanede. Şeyde dedim ya, anlattım ya asansörde. Ha onu gelip ne kadar huysuz bir kadın. Siz bunu bununla bunu iyi bakıyorsunuz. Allah size sabırlık versin. Hani elden ayağa düşmüşüm, bakılacak kişiyim. Ben ki. O yüzden yalvarayım işte Rabbime. Rabbim beni kimsenin eline koyma. Arkadaşları bile laf söyleyebiliyorlar. Bana sinirlenmese bunu demeyecekti. Bana sinirlendi dedi Batı'da. Sevilcan da hala arkadaşını korumaya çalışıyor. Yok ya ben e, kendi başıma gidip geleceğim. Be, bana bir daha bak, bana işkence çektirmeye götürüyor resmen. Dört sefer oluyor bu. Dört sefer mi beş sefer mi? Beni böyle sinir hastası ederek eve getiriyor Batu. Ben bir daha onunla gitmeyeceğim ya. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim ya. Neyse çok sinirlerim bozuldu. Bak gene beni bu hale getirdi ya. Neyse öpüyorum sizi. Her şey gönlünüzde olsun. Yalnız sizler arkadaşlarınızı iyi seçin. Ben iyi seçebiliyorum. O yüzden hiç arkadaşım yok. Bu dünyada arkadan laf etmeyen hiç kimse yok çünkü. E, hiç arkadaşınız olmasın demiyorum ama zamanında benim de vardı. Ama e, zaman her şeyi gösterdi. Eliyorsun, eliyorsun, eliyorsun. En sonunda bakıyorsun ki elinde avucunda hiçbir şey kalmamış, bitmiş. Neden? Eliyorsun çünkü. Neden? E çünkü hepsi gitmiş. Çakıl yok. Hepsi kum olmuş, su olmuş. Bu yüzden ben arkadaşım yok.
Bu zamanda bu devirde arkadaş değil akrabadan bile fayda yok. Yani onlar bile düşman olabiliyor. O yüzden yani bu da benim altıncı hissimin sonucunu aldım. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun.